Ya Gökhan, foseptik çukuru ne demek? Dilim dönmüyor aynen.
<laughs> Söylemesi bile zor. Foseptik çukuru tabiri caizse lağım kuyusu demek.
Hı.
Evet, yani eski köylerde tabii dışkıların aktığı yerde foseptik çukuru deniyormuş.
Dışkılarım öyle uçuk uçuk.
Ben de yeni öğrendim.
Peki orada ceset bulursalar ne yaparlar acaba?
Çok enteresan olur, değil mi?
Bence de iğrenç bir şey olabilir.
Ceset bulurlar mı sizce foseptik çukurlarında?
Bence bulabilirler. <laughs> Biz bu aralar seri katillerden bıktık. İnanın artık böyle izlemek de istemiyoruz. Çünkü sizlere sunarken 3 saat bunların farklı farklı dokümanlarını izliyoruz. İngilizce yazıyoruz, Türkçe çeviriyoruz. Bir sürü bir sürü bir şey. Dedik ki onun yerine artık birazcık esrarengiz olaylara girelim. Neden? Çünkü onları yorumlamak daha güzel, yani daha eğlenceli bana göre. Müge Anlı gibi hissediyorum şu anda kendimi.
<laughs> Yani Kanada Müge Anlı olsaydı belki Sam'in katilini de bulurdu değil mi şimdiye kadar?
Bence de bulurdu.
70'lerde Müge Anlı Kanada'da olsaydı Müge Anlı Hanım'a da buradan selamımızı gönderelim. Belki siz çözerdiniz bu olayı <laughs> Müge Anlı Hanım.
Kesin çözerdi ya.
<laughs> Her şey Nisan 1977 yılında başlıyor. Mr. ve Mrs. McLeod yıllardır gitmedikleri,
O köy bizim köyümüzdür dedikleri kasabalarına gidiyorlar.
evet, o kasabalarına gidiyorlar arkadaşlar. Yıllardır gitmedikleri kasabaya tekrar dönüyorlar ve çiftliklerindeki foseptik çukurundaki çürümüş, çürümeye durmuş. Yani yapmak istedikleri foseptik çukurunu tekrar temizlemek, paslanmış parçaları çıkartıp yeni parça, yani pompaları falan çıkartıp yeni pompalarla değiştirmek. Çünkü büyük ihtimal orada tekrar yaşamak istiyorlar. Dolayısıyla çukurun kapağını açtıklarında yüzeyde yüzen bir çorap görüyorlar. Tabii çok şaşırıyorlar. Bu çorabın buraya nasıl girdi falan diyorlar büyük ihtimal. Ben de olsam ben de derdim foseptik çukurunda.
Kim çorap yedi de çıkardı falan diye böyle.
<laughs> Aynen. Beyaz çorabı bulurlar. Tabii ki çok şaşırırlar ama daha fazla şoke olacakları bir şey daha görürler.
Şimdi bir dakika.
Heh.
Çorabı gördüm ben orada. Onu almaya çalışıyorum değil mi?
Evet.
Almaya çalışırken ne görüyorum?
O çorabın hala bir insan ayağına geçirilmiş olduğunu görüyorlar.
Oh yes.
Yani onu görmüşler ve çok büyük şok olmuşlar. Direkt hemen polis aramışlar.
Aha.
Tabii polisler de geliyor. Onlar da tabii çok şaşırıyorlar. Yani düşünsene ya, affedersiniz, lağım çukurunda çorap, çoraba bağlı bir ceset.
Dokunuyor ceset.
Aynen. Tabii herkesin aklı hayali ermiyor bu işe. Tek yaptıkları şey hemen foseptik çukuruna boşaltıyorlar arkadaşlar. Tabii ki boşalttıktan sonra orada bir cesedin olduğunu görmüşler.
Ben şunu düşünüyorum. O köy benim köyümdür diye gittiğim kasabanın içine girdim. Bir tane çorap gördüm, ölü gördüm. Hoş geldin. Hadi bakalım şehre geri dönmek ister misin gibi olurum yani. Düşünsene ne kadar tehlikeli bir yer gelir bana orası.
<laughs> En azından şehirlerde foseptik çukurları yok. Olsa bile ceset büyük ihtimal vardır canım. Yani lağım kanalizasyon kuyularına ceset atıyorlardır herhalde şehirlerde, değil mi?
Ya
<laughs>
Ceset polisin eline gitti. Polis ne yapacağız bununla derken araştırıyorlar, bakıyorlar, ediyorlar ve ne görüyorlar dersiniz? Yani işkence edilmemiş yeri kalmamış bu cesedin. Polisin eline geçen ceset artık adli tıpta. Adli tıpta başlarına ne geliyor dersiniz? Şimdi bunlar araştırıyorlar, ediyorlar ve şok oluyorlar. Neden mi? Ne yapmışlar cesede?
Arkadaş çok büyük bir işkence altında kalmış. Ellerini bağlamışlar. Yoğun bir ateşle vücudu yakılmış. Hatta sigara söndürmüşler vücudunda. Ellerini bağlamışlar. Erkeklik organını kesmişler. Bu yüzden polisler hani o kadar feci bir şekilde dağıldığı için erkeklik organı kadın mı erkek mi olduğunu bile anlamamışlar uzun bir süre.
Kadın mı erkek mi anlamamışlar.
Ondan sonra tabii ki adli tıpta herhangi bir kimliğini belirleyecek bir şey bulamamışlar. Sadece farkına vardıkları tek şey var. Bu arkadaş yakın bir zamanda dişçiye gitmiş. Dişinde bir ameliyat geçirmiş. Diş kayıtlarını Kanada'nın bütün şehirlerindeki dişçilere yollamışlar. Herhangi bir kaydı var mı falan diye, belki kimliğini o şekilde tespit ederiz diye. Ne yazık ki burada da bir sonuç bulamamışlar arkadaşlar.
Ceset galiba 4 ayla 1 yıl arasında mıydı?
Tabii tabii. Yani cesedi bir de öldürenler çukura attıktan sonra üzerine kireç dökmüşler. Ki herhalde farz ettikleri kirecin cesedin çürümesini daha hızlandıracağını falan düşünmüşler galiba. Ama bu da tam tersi etki yaratmış. Ceset aslında kendini korumuş kireç sayesinde. Ha, mumyalamış, bildiğiniz adam mumyalanmış yani.
Mumyalamış gibi olmuş yani.
Uzun bir süre kimliğini teşhis etmek için uğraşmış polisler. Ne yazık ki kimliğine ulaşamamışlar. İlk önce ya, evet.
Yani robot.
Yo, ilk önce beyaz bir erkek olduğunu farz etmişler ama sonradan Kanada'nın yerlerine mensup olan bir birey olduğunu farkına varmışlar galiba.
Hı hı.
Aynen. Ve dolayısıyla da kemik yapısından bir robot resim çizmişler. Bunu Kanada'daki bütün gazetelere, ajanslara falan, o zamanki ajanslara vermişler. Ama herhangi bir tanıyan çıkmamış.
Burada dipnot söyleyeyim.
Evet.
Buranın yerlileri derken yani yerli Kanadalı'dan kasıtları aslında bizim Kızılderili diye bildiğimiz bir ırktan bahsediyorlar.
Evet. Evet.
Hı hı.
Tabii ki. Yani ondan sonra cenazeyi Edmonton şehrinin 30 kilometre dışında bir mezarlığa gömmüşler.
Hı hı.
Tabii birkaç ay sonra mezardan tekrar çıkartmışlar DNA örnekleri alabilmek için. Hani ileride herhangi bir vakada karşılaşılırsa falan.
Oo, ölme şey mi ölme?
Evet. 1977'de DNA var mıydı ya? Aynen, hani onu bile akıl edebilmişler. Helal olsun yani. Ve tabii
Varmış ya, daha önceki seri katil cinayetlerinde bakmıştık, DNA'ları alınıyordu.
ama 1977'den bahsediyorum. DNA 2000'li yıllarda falan piyasaya çıkmıştı diye hatırlıyorum, bilmiyorum.
Kimliği teşhis edilemeyen bu arkadaşın ismini arkadaşlar Foseptik Tank Sam olarak kayda geçmişler.
Lağım çukuru.
Dolayısıyla Lağım Çukuru Sam olarak geçmiş arkadaşlar. Yani çok enteresan.
Aynen.
Ya benim bu konuda bir yani bu arkadaşın çünkü kasabadakiler de arkadaşlar hiç polisle bir diyalog kurmamışlar. Bu konu hakkında herhangi bir yorum yapmamışlar.
Bence katil kasabadakilerdi zaten.
Evet, çünkü hani o evin boş olduğunu, o evin arkasında foseptik tankı bulunduğunu kasabalılardan başka kimse bilemez bence.
Bilemez yani.
Ya da evin sahibidir bilen tek kişi. Ve evin o zamanlar yani yıllardır boş olduğunda kasabalardan başka kim bilecek, değil mi?
Aynen.
Dolayısıyla benim kafamda iki teori var. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında Melody?
Valla bence cinsel organına işkence edildiyse ya bir kadına tecavüz etmeli, ya birini aldatmalı ya da eşcinsel olduğu için birileri tarafından cezalandırılmalı.
Sence yani benim düşündüğüm herhalde bu arkadaş kasabadaki bir kadına veya bir kıza taciz veya tecavüz etmeye kalktı.
Sarkıntılık yaptı.
Kasabalılar da arkadaşlar kendi adaletlerini kendileri uyguladılar. Bu arkadaşa yoğun işkence edip foseptik çukuruna attılar.
İşte bilemiyoruz ki belki de gerçekten o dönemlerde böyle eşcinsellerden nefret ediyorlar ya, belki o nefretle de yapmış olabilirler.
Kimsenin aynen ya benim
Çünkü insanlar o zamanlar çok geri kafalıymış ve çok fazla nefret dolularmış yani.
evet. Evet.
Bence adamın kafasına sıkmaları da ayrı bir şey. Yani böyle sanki birilerine ceza verirmiş gibi.
Evet, bak tabii onu atladık. Adamı öldürmeden foseptik tankına atmadan önce sarı bir battaniye sarıp bir göğsünden bir de kafasından vurarak bu şekilde foseptik çukuruna atmışlar. Yani bu tabii.
Yani bunu anca tanıdığı birinin nefret dolu bir duyguyla yapması lazım.
Evet.
Tren geliyor arkadaşlar. Bu arada dışarıdayız. Soğuk bir Kanada akşamında. Neyse.
Burnumuzu da çekiyoruz. Yani trenin sesi biraz trenin sesi uzaktan mı iyi gelir Melody, ne diyorsun?
<laughs> Ya neyse bir cinayete dönelim.
<laughs> Neyse dönelim cinayete, konumuza dönelim.
Bu hiç korkunç olmadı. <laughs> Neyse şey diyordum ben. Şimdi eğer köyde yaşayan biri olsaydı şayet o zaman polis zaten kayıp biri var diye onu ararlardı. Ya da bulurlardı. Bu kişi bu kişiye ait diye. Ancak ölen kimse olmadığı için o köyde bence şöyle bir şey oldu. O köye, o kasabaya bir şeyler satmak için gelip giden ya da misafir olarak gitmiş birinin o şekilde olduğunu inanıyorum. Ve eğer sapıklık yaptıysa zaten ailesi varsa bile aramıyordur. Aramadığı için de kimse bulamadı.
Evet.
Polis milyonlarca dolar harcamış adamın mum resmini çizdirmek, yapmak için falan, mumyalamak için.
Yani ya yüz karartıcı bir suç işlediyse bence kasabalı kendi cezasını kendisi kesmiştir. Polis buna göz yummuş bile olabilir. Ya benim başka bir düşüncem de var. Hani arkadaş hani foseptik tank Sam artık ne diyeceğim. <laughs>
Bok çukur sen.
Ha. Yani arkadaş bak bu tarafa geldi.
Tamam.
Arkadaş, pardon. Hani ceset bir yerliye ait olduğunu düşündükleri için hani benim de kafamda oluşan bir soru daha var. Acaba
Kızılderili.
ırkçılık bir ırkçılık konusu mu mevzu bahis oldu?
Olabilir ya.
Hani
Yazık.
evet, çünkü yani 1970 hala şu an Kanada'da Kızılderililerin hakları %100 herhangi bir hakka sahip değiller. Hani kendi yaşadıkları bölgeleri var biliyorsun.
Evet. Hı.
Reserve dedikleri bölgelerde yaşıyorlar. Acaba bu bölgeden hani çıkıp gezerken o kasabaya yolu düştü de o kasabada ırkçılığa mı uğradı? Bir ırkçılık cinayeti mi? Yani bu da olmuş olabilir.
Olabilir. Olabilir, evet. Yani bir sürü şey var.
Evet, bu da olmuş olabilir. Tabii.
Yani sizin fikriniz ne çok merak ediyoruz. Çünkü gerçekten biz bir sonuca varamadık tabii ki de. Ben daha çok cinsel istismara uğradığı için tecavüz ettiği birilerinin olduğuna ya da işte birilerine terbiyesizlik yaptığı için bu sonuçla cezalandırıldığını düşünüyorum. Sense ırkından dolayı diye düşünüyorsun.
Evet. Ya olabilir. Farklı sebepleri olabilir. Yani kimliği teşhis edilmiş olsaydı belki hani bir sonuca varılabilirdi ama kimliği de teşhis edilemediği için neyin nesi, kimin fesi, kimin kurbanı tabii ki bilemiyoruz. Belki de 35-40 sene geçmiş. Büyük ihtimal hiçbir zaman da bilemeyeceğiz.
Arkadaşlar biz sonuçta pek anlaşamadık. O ırkçılıktan dolayı birilerinin onu cezalandırdığını düşünüyor. Ben ise tam tersi birilerine tacizde, tecavüzde bulunduğu için cinsel organının kesildiğini, üstüne de başından kalbinden vurulduğunu düşünüyorum. Bakalım siz ne diyeceksiniz?
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu arkadaş nasıl öldürüldü ve neden öldürüldü? Lütfen yorumlara ne düşündüğünüzü yazın. Ve geniş çaplı araştırmak isteyen arkadaşlar da araştırabilirler. Septic Tank Sam olarak geçiyor bu vakanın adı. Araştırabilirsiniz. Ne düşündüğünüzü yazın. Okumak isteriz. Biz hepinizi çok seviyoruz. Lütfen bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ve bu dışkıya... Bir dakika ya, bir şey diyeceğim. Ama tamam, kapatmadan bir şey demem lazım.
Ne diyeceksin Melody ya?
Şey diyeceğim.
Söyle be. Ha, üşüyorum burada.
Ama bu adamı resmen dışkı çukuruna atmış.
<laughs>
Kesin tanıdığı ve ona artık böyle nefretle olan biri yapmış olmalı.
Ama işte bilmek istediğimiz şey de neden bu kadar nefret besliyorlar? Yani bir insanın bir insana bu kadar nefret beslemesi için bu Septic Tank Sam'in birisine bir şey yapmış olması gerekiyor değil mi? Yani bir insan belki de karısı da olabilir.
Bence aldatmış bile olabilir. Yani ben beni aldatanı yapabilirdim arkadaş.
Erkekler bak. Dikkat edin. Kimseyi aldatmayın.
<laughs> Bence de adam olun.
Kadınlar çok psikopat. Sizi bir bok çukuruna atıp <laughs> üstünüzü kapatabilirler kireçle. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.
Adios.
Adios.